Merhaba.
Merhaba.
Hoş geldiniz Emir.
Ya Emir Sarrafoğlu. Emir Sarrafoğlu ailenin bütün milli servetini gittin Allah kahretmesin. Kuyumcularda muyumcularda harcıyor, çıldıracağım ya.
Sizin için en özel parçalarımızı çıkardık.
En özel parçalarına sıçayım seni. Bas en büyüğünü aldı bir de, git Allah kahretmesin. Kaşıkçı elması al bari lan. Ha köpek. Bari kaşıkçı elması al lan köpek. Ha? Allah seni kahretmesin. Babanın paralarını Feriha'ya basıyor.
Su damlası gibi.
Emir ben...
Ha. Sen bu yüzüğü alıp parmağına takarsan o saatten sonra fakir olmayacaksın. Ve o saatten sonra fakirim demene gerek kalmayacak ve yalan söylemene gerek kalmayacak. Hatta fakirim dersen yalancı olacaksın. Ha.
Aç gözünü.
Ha. Ha. Bak gözler nasıl açıldı. Felfecir, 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 felfecir. <gasps> Ne şok getiriyorsun? <gasps> Allah'ım yarabbim, adam sana kaşıkçı elması çıkarmış, ona bile şok getiriyorsun ya.
Emir ben yapamam.
Allah seni kahretmesin. Onu yapamam, bunu yapamam, proje yapamam, vize yapamam, bok borusu yapamam, çok borusu yapamam, nişan yapamam, sim yapamam. Hiçbir bok yapamıyorsun güzel zaten. Bakugan çanta. Ya benim sinirlerimi gene bozdu, gene bozdu, gene sinirlendim ya. Mesela seyyidina.
Ben seninle evlenemem.
Ya bırak Emir, gel ben evlenirim seninle, boş ver. Bırak, bundan bir bok olmaz ya. Bak o yüzüğü benim parmağıma tak. Seni öyle bir mutlu ederim ki. <laughs>
Bir şey söyle.
Ya bir şey söyledi zaten, söyleyeceğini söyledi. Çıkardı o kaşıkçı elmasıyla evlilik teklif etti sana. Daha ne söylesin bu saatten sonra totik. Aa. Hey.
Neden?
Vay. Ha.
Yapamam.
Niye? Tamam niye? Açıkla. Açıkla, zırlama karşıma.
Neden yapamazsın Feriha?
Ya manyak anam. Çünkü ben fakirim. Söyle. Ya söyleyemiyor da, beyin yoksunu söyleyemiyor ki, Allah kahretmesin seni. Adamı ağlattı, Allah kahretmesin. Bak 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 bak, döndü götünü gidiyor. Şunu reddetti herif ya. Şunu reddi ihlak eyledi ya. Reddi ihlak eylemek ne demek, Allah kahretmesin. Böyle bir kelime yok. Böyle bir kelime yok. Kelime ürettirdi bana. Bana kelime ürettirdi. Allah seni kahretmesin. Baksana. Yat uyu, yat uyu, Allah kahretmesin. Yat uyu, gözler kan çanağı. Akşama kadar zırlamaktan gözler kan çanağı. Milletin ders çalışmaktan gözler kan çanağı. Bu da sapık göğe aşk yaşayacak. Bak bokum. Ay sırası mı şu anda, geber yat yerine yavrum. Bırak Allah'ını seversen, göt kadar odada kalıyorsun lan. Aşk için ağlamak gibi bir lüksün yok ki. Senin öyle bir hobin olamaz herif. Hobi olarak aşk için zırlıyor. Aşk için ölmeli. Aşk o zaman aşk. Para yok. Köpek. Ha? Bunlar da burada ölü gibi, Allah belanızı vermesin. Bunlar burada ölü gibi, tövbeler tövbesi. Böyle bir yatış şekli yok ya. Oğlum vücudunu ikiye nasıl katladın sen köpek? Seni zaten saymıyorum ya. Alaturka tuvalet, Allah kahretmesin. Çorapları da fırlatmış buraya. Şey gaz bombası gibi.
Bu da hala kaşıkçı elması okşuyor. Allah kahretmesin. Ben de böyle bir yüzük alsam sabaha kadar okşarım gerçi.
Ben bize inanıyorum.
Allah seni kahretmesin. 35 kilometre yolu kıyafetinin üzerine yara bandını yapıştırarak bunu söylemek için ben bize inanıyorum. Ben bize Allah seni kahretmesin. Otur lan otur. Manyak mısın? Sapık mısın? Otur. Ne inanması? İnanmanın sırası mı şu anda ya? İnanmanın sırası mı? Baksana herif Allah kahretmesin. Şey kutu okşuyor. Bak aklın fikrin aklın o yüzükte senin. Aklın o yüzükte kaldı. Kaşıkçı elmasında kaldı senin aklın. Helal kurum.
Ben seni çok seviyorum.
Oy. Yalan, yalan anam yalan yok anam yok. İnanma kız. Vallahi inanma. Bak aklı oğlum Emir ben sana söyleyeyim. Aklı kutunun içindekinde baba. Bundan bir bakalım bak. Görüyor musun? Bak. Yani bak sağ el avuç içini tutsaydı seni seviyor demekti. Kutuyu okşadığına göre büyük hissediyor. Allah kahretmesin bundan bir bok olmaz. Muhtemelen kanka o yüzüğü bozduracak. Onun parasını harcayacak. Öyle bir dalga var o işin içinde. Ben sana söyleyeyim. Allah seni kahretmesin. Kutuyu aldı. Bak şimdi kutuyu aldı ya sana gene köpek çekecek ben sana söyleyeyim.
Benim onu hak etmem lazım. Ama zamanı geldiğinde bunu parmağıma sen takacaksın.
Hala Emir'in memintolara yapışmacı. Allah seni kahretmesin. Yüzüğü de bırakmıyor. Bak yüzüğü de bir türlü bırakmıyor. Sırıta sırıta geldin odana. Bak ağlaya ağlaya çıktın. Sırıta sırıta Allah kahretmesin. Yüzüğe de konmuş. Yüzüğü hak edeceğim dedi. Bak yüzüğü de çaktırmadan dızlamış. Allah seni kahretmesin. Ha. Bak kutu. Kırmızı kutu. Kırmızı kutu.
Emir bana evlenme teklif etti. Kabul edemedim.
O yüzük ne o zaman?
Heh.
Hayır da diyemedim.
Heh.
Hayır diyemedin, evet diyemedin, ne dedin?
Dedi ki ne dedi? Yesn't.
Ben oraya konuşmaya gitmiştim.
Ne sen oraya ne konuşmaya falan gitmedin. Sen oraya yüzüğü dızlamaya gittin köpek. Allah seni kahretmesin. Yüzüğü de almış bak elinde okşuyor. Ha.
Ne kadar da şanslı kız ama.
Ha.
Ah ah, böyleleri filmlerde oluyor.
Ah, şu yüzüğü de bir göremedik gitti yani. Kesin kafam kadar tek taştır.
Ünal şimdi buradan dedikodular alıyor. Emir Tarrakoğlu'nun ağzına sıçacak. Sen kimsin lan diyecek. Benim paramla millete yüzük alıyorsun. Emir Tarrakoğlu'na kızacak. Haklı. Baba baba baba. Ünal kızdı. Ünal haklı baba. Baba Allah seni baba baba. Bak ne oldu bak. Hani ne oldu bir şey. Allah'ım bir belasısın sen ya. Hani ne oldu evlenmeden takmayacaktın hani. Oğlum 350 bin lira ben olsam ben de takarım Allah kahretsin. Ondan yana sıkıntı yok da adama niye köpek çekiyorsun o zaman? Ah, kırmızı terlik gene soktu onun için. Ah, araya ne aldı oraya koyunca göğe çok şey oldu anasını satayım. Çok göğe tepkili oldu bak. Ama bırakalım.
Vallahi ben onu bunu anlamam. Sen beni sevmiyorsun.
Ah.
Ya Seher, daha nasıl inandırayım seni sevdiğime ya?
Ah.
Vallahi seven insan hiçbir şey yapmasa da yani sevdiğinin parmağını boş bırakmaz Mehmet.
Ah. Öyle bir yılan ki, öyle bir yılan ki isteklerini direkt fikkidi fikkidi belli ediyor. Feriha'nın bir diğer versiyonu biliyor musunuz? Birazcık daha amatörü. Feriha daha profesyonel. Feriha daha sabırlı davranıyor çünkü bu birazcık daha sabırsız takılıyor.
Bu işler sabır istiyor baba. Hah, mektup yazmış Allah'ım yarabbim. Allah'ım fakiri gitmiş mektup yazmış. Ha, yüzüğü de hayret, yüzüğe nasıl kıyabildin bu kocaman tek taşa, bu şeye nasıl kıyabildin? Neydi bunun ismi? Kaşıkçı elması mı? Ha, onu da geri koyuyor. Ha, sen ne yapıyorsun abi? Gönder baba PTT kargo. Ver baba PTT'ye. Allah'ım fakiri, Allah'ım yarabbi ya Resulallah. Bak onu da kesin karşı ödemeli yapmıştır ha. Yalanlarının parasını bir de herife ödetecek ha.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba. Feriha.
Ha ne Feriha ne ha? Söyle.
Çok hastayım. İyileşmeyebilirim.
Allah kahretsin, mektup gönderdik. Mektup fakir fakir olduğumuzu şimdi mi söylenir bu? Önünü gidiyor. Oh gene öğlen yemeğini de kilitledin kanka şeye, kaynanaya. Heh. Ha, jeton şimdi düştü jeton. Jeton daha yeni düşüyor. Totik Allah kahretmesin. Kadın hasta, sen mektup yazdın. Herife çifte telli şok yaşatacaksın. Koş. Mektup ya mektup, mektup yazarım mektup. Üzerini pullama. Koş yetiş, Allah seni kahretmesin. Koş lan koş. Bej rengi çantanı al koş. Heh. Koş. Fifik.
Merhaba. Benim Emir Sarrafoğlu adına bir paketim var deyip ettirmek istiyorum.
Heh. Heh.
Kayıt numaranızı alabilir miyim?
Hemen. Hadi Allah kahretmesin. Koş lan fifik fik fifik. Fifik. Heh, kaç? 0536 461.
Üzgünüm ama paketiniz teslim edilmiş.
Allah kahrı fucking bela eylemesin yo. Yo motherfucker bro. What are you talking about? Millet 35 gün bekliyor kargo gelmesi için. Ne ara gitti lan? Oğlum daha 10 dakika önce koydu, Allah kahretmesin. 10 dakika önce verdi, bir de teslim edilmiş. Bir de teslim edilmiş, Allah kahretmesin. Ha. Lan ne ara ulan, ilk defa Allah'ım yarabbi kargo şirketi. İlk defa hızlı olasınız mı geldi? İlk defa hızlı olasınız mı geldi? Bu ne hızlı teslimat. Fi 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 koş lan koş, Allah seni kahretmesin. Akbil parası olmayınca bak butilerle nasıl koşuyorsun? Ha? Koş, kusacak kız, Allah kahretmesin. İstanbul'un bir ucundan bir ucunu koşarak geldi. Geri zekalı, hiç kafan da çalışmıyor ki. Arasana manitanı, ara. Emir de acil şurada buluşmamız lazım de. Git buluş anasını satayım. Ondan sonra eve gidince tık hemen al. Hiç kafa çalışmıyor. Geri zekalı tutmuş İstanbul'un bir ucundan bir ucunu koşuyor. Ha, koş. Ha, aman onu zaten bırakma. Şunu at bari. Bütün fazlalıkları at da birazcık daha hızlı koş. Oturmuş 35 kilo bavulla koşuyor İstanbul'un ortasında. Bu hala koşuyor. Tımarlı sipahi bu hala koşuyor. Ha, koş. Çal, kapıyı çalmayı boş ver. Kapıyı kır. Kır kapıyı direkt koçbaşıyla.
Bu nereden çıktı? Kapıyı çalınca ben de Emir Tarrakoğlu açacak zannettim. Bu gerizekalı nereye koştu? Bir dakika dur. Ha.
Karıştırma abinin odasını oğlum.
Mektup.
Ha. Aha.
O ne? Yüzük mü?
Yok anasını satayım şey. Helikopter pervanesi. Ya sapık sapık konuşuyorsun. Mıngıllağına tepeden bir tane koyacağım şimdi. Berkcan Güven'in kardeşi. Justin Bieber saç.
Ey maşallah!
Ha, bak.
İp incecik parmağına ip kadar yüzüğü taktın, kıymete bindi karaoğlan.
Ha.
Kazandın zaten senin makyaj parana yetmez.
Ha.
Feyyaz gelir gelmez aç şu yüzüğü de kurtul şu karaoğlandan kızım.
De
Ha. Ha.
sana ait olan bir şey var.
Sana ait olan ne var kanka? Gene para mı geldi Allah kahretmesin. Ne kadar şanslı bir köpeksin. Ne getirdi kadın kim bilir? Ne getirdin abla? Nedir o? Ne bu? Aa yüzük, vallahi Allah'ım çıldıracağım. Bu kızın şansına sıçayım ben ya. Çıldırıyorum ya. Kız yalan söylemesine rağmen hala maddi maddi hediyeler geliyor. Yüzük geldi. Tek taş yüzük geldi. Allah kahretmesin. Aa baget yüzük. Bize de gelse gelse baget ekmek.
Sen artık oğlumu kandırmayacaksın.
Heh. Heh. Hala oturmuş burada yastık okşuyor sapık. Siyah çorapları çekmiş altına, gri eşofmanı çekmiş götüne. Siyah body'yi çekmiş, hala yüzük okşuyor. Yüzük git bozdur onu bari de borcunu öde sapık. 2 gün sonra Emir onu geri ister haklı olarak. Kahretmesin kaşıkçı elması kaşıkçı. Gerizekalı, o yüzüğü taksan zaten zenginsin o andan itibaren.
Bitti mi yani?
Heh.
Takmayacak mısın yüzüğü?
Niye takayım ben o yüzüğü? Sen ananın korkusundan tak çıkar tak çıkar yalama yaptın bizi.
Yalama mı yaptı Allah senin belanı vermesin. Bir yüzüğe yalama yapmamıştın, onu da mı yaladın? Allah'ın belası yalamaç.
Sen bu yüzüğü taksan da takmasan da ben bir ömür boyu takacağım.
Ha? Ya sen yüzük de yüzük olsa Allah'ını seversen. Nereden aldın bunu? Şeyden mi Allah'ın? Nalburdan mı aldın? Ne yaptın?
Hoş geldin.
Hoş bulduk aşkım. Ne yapıyorsun? Şekerli parfüm kokuyorsun gene her zaman gibi. Allah'ım ya Rabbi ya Resulallah suratı ve alo.
Bıktım halamın dırdırından.
Ben de.
Ya evde yetmiyor bir de telefondan yetişiyor.
Ha.
Ne oldu ki?
Ben de günlerdir sana nasıl söyleyeyim bilemiyorum.
Ne oldu aşkı? Allah kahretmesin. Halam vajinismus mu oldu yoksa ne oldu?
Söylesene kızım.
Biz gidiyoruz Mehmet.
Nereye?
Almanya'ya. E tabii 3 aydır söz yüzünden bir gıdım öteye gidemediğim için.
Ha, bu da hala yüzük okşuyor. Allah'ım her taraftan yüzük çıkıyor. Yüzüklerin efendisi. Sat artık şu yüzüğü, satsan zaten Emir Tarrakoğlu'nun yalan söylemene gerek kalmayacak. Çünkü zengin olacaksın. Ha, yüzüğü de çıkart ortaları bırak Allah'ım yarabbim. Yüzük de 350 bin euro. Geri zekalı taksana şunu kolunu bir yerine. Bıraktı gidiyor gene Allah'ım. Bırak yüzüğü ortada bırak, siktir git tövbe yarabbim. Kaşıkçı elması gibi yüzüğü bıraktı gidiyor manyak. Tahtanın üstüne bıraktı ya.
Ben anladım zaten.
Ha. Neyi anladın?
Benim bu parmağım hep boş kalacak değil mi?
Ay parmağını operasyon yaptım. Ne kadar parmak meraklısıymışsın sen şimdi. Parmaktan sonra ben sana operasyon yapacağım. En sonunda bir tane taktiği oğlum işte o ince. Yeter o. 30 tane mi takacağız?
Benim de görüp görebileceğim gizli kapaklı bir söz yüzüğüymüş.
Ha. Nasıl manipüle oluyor? Hemen nasıl manipüle oluyor bak. Ah gel Mehmet gel, azgın Mehmet gel, anca eve Allah seni kahretmesin gusül abdesti almaya geliyor köpek.
Yok.
Heh. Ne yapıyorsun? Senin Feriha'nın odasında ne işin var ya? Bu Feriha'nın odasına niye giriyor? Allah'ım yarabbim. Bacının odasında ne işin var senin? Sapık mısın ne boksun ya? Oturmuş duvarları inceliyor. Sapık mıdır? İlk defa mı girdin ya? Heh. Aha. Allah gerçekten aklıma geleni inşallah yapmaz. O kadar rezil değilsindir gerçekten ya. Ama gerçekten artık bazı şeylere boku çıktı ya. <laughs> Yani almayacak değil mi onu? Onu çalıp sehre takmayacak değil mi? Ya gerçi o kadar da değil ya. Artık o kadar da değil yani ya. Ya Ferik gerizekalısı, Ferik gerizekalısı. Sana dedim ki onu gidip tahtaların üstüne bırakma. 350 bin euroluk <laughs> kaçıkçı elmasını tahtanın üstüne bıraktı. Götünü döndü gitti ya.